Sevgili dostlarım, on bir Haziran iki bin yirmi dörtten hepinize selamlar, sevgiler. Son üç dört gündür yapmış olduğum videolarda her ne kadar orta vade için bullishsem de bir o kadar da kısa vade için size riskleri masaya yatırmıştım ve emniyet kemerinizin takılı olması konusunda sizlere defalarca uyarmıştım. Umarım bugün piyasaları izlerken emniyet kemeriniz takılı bir şekilde izliyorsunuzdur. Peki şimdi Bitcoin fiyatı daha ne kadar düşebilir? Destek olarak belirlediğimiz hareketli ortalamalara gelir mi? Gelirse oradan döner mi yoksa altına sarkma ihtimali var mı? Şu anda canlı sıcak piyasa verileri ne diyor? Piyasalar açılmadan önceki son manzara ne? Hadi gelin hep birlikte şöyle kısaca bir değerlendirelim. Çayınız kahveniz hazırsa hemen başlayalım. Sevgili dostlarım, CryptoMe'ye tekrardan hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bitcoin fiyatı anlık olarak altmış yedi bin yüz altmış yedi bin iki yüz civarında seyrediyor, işlem görüyor. Sabah saatlerinde size E T F raporu başlıklı bir analiz atmıştım. Bunu hem Telegram'dan hem de Twitter'dan atmıştım. Ama beni sadece YouTube'dan takip eden arkadaşlar için de dünden bu yana E T F'lerde neler olmuş? Şimdi öncelikle bunu bir konuşalım istiyorum. Hatırlarsanız geçtiğimiz hafta, geride bıraktığımız hafta Bitcoin alımları oldukça rekor seviyeye ulaşmıştı. Yaklaşık on on iki gündür pozitif anlamda alımlı giderken geçen hafta ekstra rekor kırmıştı E T F alımları. Özellikle de BlackRock ve Fidelity tarafından. Fakat Perşembe ve Cuma günü Grayscale'dan satışlar geliyordu. Ama BlackRock ve Fidelity almaya devam ettiği için günün sonundaki net akış toplam olarak pozitif olduğu için buradaki satışlar göze batmıyordu. Ben de size çekmiş olduğum dünkü videoda demiştim ki buradaki talep azalışı hoşuma gitmiyor. Yarın ortaya çıkacak raporda artık daha net önümüzü görebiliriz, daha net şekillenebilir demiştim. Grayscale çizgisini bozmamış, Perşembe ve Cuma günü olduğu gibi yaklaşık beş yüz beş yüz elli Bitcoin satmış. Ama diğer E T F şirketleri almayı durdurduğu için artık son on beş günün sonunda E T F'lerde net çıkış gördük arkadaşlar. Bu sabah itibariyle burada da kırmızı bar olarak görüyoruz. Şimdi bu hafta aslına bakarsanız Bitcoin'in harekete geçeceğini gerek volatilite verisine bakarak konuştuk. Diğer başka başka verilere bakarak konuştuk. Ama bugün fiyatlanmasında özellikle E T F tarafından gelen bu rapor çok etkili olmakla birlikte aynı zamanda da F E D haftasında olmamızın çok büyük bir payı var. Çünkü biliyorsunuz ki piyasalar belirli, belirsizliği sevmez arkadaşlar. En son enflasyonla malum yüksek gelmişti. Şu anda faiz indirimiyle de ilgili piyasada bir takım çalkantılar var.
Şu anda piyasalar önünü göremediği için böyle bir fiyatlama görüyoruz. Şimdi şöyle çok hızlıca gün içi kısa verilere bakmak üzere canlı piyasa verilerine bakalım. Evet, canlı piyasa verilerinde öncelikle spot piyasa ve taker likidite akışıyla başlayalım. Sabahki Twitter ve Telegram postunda da dediğim gibi fiyat hareketiyle taker likidite akışı artık buluştu arkadaşlar. Buradaki makas spread kapandı. Bu şimdi benim baktığım bileşke endeks. Yani hem bütün borsalara hem de bütün yatırımcı kesimlerin toplam e, taker likidite akışına bakıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi bir iş satış yönlü, aşağı yönlü ama fiyatla birlikte uyumlu gidiyor olması, bir spread, bir makas oluşturmamış olması en azından olumlu. Düz bir şekilde baktığınız zaman satış var deyip bir iş deyip o şekilde yorumlayabiliyoruz. Ekstra altına yorum aramaya gerek yok. Ayrıca şimdi şöyle biraz yana kaydırayım. Borsaları ayırıp taker likidite akışına baktığımda da gördüğünüz gibi Binance dahil olmak üzere hepsi, bütün borsalar halen daha şu an benim bu videoyu yaptığım an itibariyle satıcılı durumda. Şöyle traderları yatırımcı kesimlerine göre ayırdığımızda, yani şuradaki Binance'dan gelen taker likidite akışını yatırımcı kesimlerine doğru ayırıp baktığımızda günlerdir, haftalardır hatta biz bu mor balinalardaki güzel bullish momentumu konuşuyorduk ve sabahki yaptığım analizde de şöyle hemen göstereyim. Binance şu an için tek başına bullish veya bearish diyemiyoruz demişim. Şu bir gerçek ki fiyatı mor balinalar tutuyor. Zaten dikkat ederseniz bakın burada da göstereyim. Bütün trader kesimleri satış yönlüyken, hatta kahverengi olan ki e, market maker olduğunu düşündüğüm kahverengi e, çizgi bile satış momentumundayken mor çizginin yukarı yönlü oluyor olması zaten fiyatın daha derinleşmesi, daha derin bir şekilde düşmesinin önüne geçiyordu. Sabah böyle bir yorum yapmıştım. Ama şimdi gelip mor balinaların son durumuna baktığımızda bunların hafiften böyle kafasını aşağıya eğdiğini görüyoruz. Şimdi beni biliyorsunuz, hani böyle beş dakikalık bir saatlik grafiklerde yorum yapıp da bir saat sonrasını tahmin etmekten ziyade daha böyle gidişatı konuşmayı tercih ediyorum. Şimdi burada balinalar, mor balinaların hareketlerine bakın. Hiç mi bu şekilde bir aşağı yönelim yapmamış? Yapmış tabii ama fiyat ne oldu sonuçta? Yukarı doğru yöneldi değil mi? Şimdi bunun kısa vade için en azından başını aşağıya eğmiş olması hoş bir durum değil. Bu düşüşü derinleştirebilecek verilerden bir tanesi. Bize en azından sinyal veriyor. Emniyet kemerin hala sıkılı dursun diyor mesela. Ama genel itibariyle halen daha bu momentumun bozulmamış olması da olumlu durumlardan bir tanesi. Şimdi videoyu yaptığım an itibariyle spot taraftaki veriler bu şekilde. Şimdi bir de türev taraftaki traderlar ne yapıyor onlara bakalım.
Evet, fiyat düşerken open interest'in azalması ve aynı anda fonlama oranlarının yani funding rate'in azalıyor olması pozisyonların kapandığını gösteriyor. Hangi pozisyonlar kapanıyor? Long pozisyonlar. Hatta aşağıdaki likidasyon barlarına baktığımızda da longların likidasyona uğrayarak kapatıldığını, yani zorla kapatıldığını görüyoruz. Burada da en azından şimdilik bir squeeze ya da bir cover mekanizmasını çalıştırabilecek bir durum yok arkadaşlar. Bu da aynı az önce taker liquidity akışında gördüğümüz gibi bizi düz bir şekilde olan biten her şeyi söylüyor. Diyor ki şu anda likidasyonlar kapatılıyor. Long likidasyonları oluyor. Bu böyle devam ediyor diyor. Hatta bunu gelin bir de likidasyon haritamıza bakarak konuşalım. Bu tabii tahmini ve türetilmiş likidasyon haritası arkadaşlar. Şöyle bir haftalık pencerede bakıyorum. Yani görselin şuradan şuraya olan kısmı bir haftalık pencere. Şimdi baktığımızda fiyatın altındaki long likidasyonların hepsinin hemen hemen temizlenmiş olduğunu görüyoruz. Bu iyi ve güzel bir şey. En azından fiyatın buralardan dönebileceğini bize gösteren verilerden bir tanesi arkadaşlar. Çünkü fiyat düşse bile alacağı artık bir long likidasyon yok. Hani nereye kadar düşecek daha, değil mi? Ama bu tabii tahmini ve türetilmiş olduğu için bana açıkçası tek başına güven vermiyor. Bunun için ben maker likiditelere bakmayı tercih ederim. Şimdi hemen bir maker likiditelere bakalım. Maker likiditeleri arkadaşlar sabah saatlerinde fiyatın altına altmış yedi bin yedi yüz ila altmış beş bin yedi yüz arasında iki bin dolarlık bir alım bloğu yerleştirilmişti. Şimdi alım bloğunun fiyatın altına yerleştirilmesi ne demektir? Eğer satmak isteyen varsa altta da almak isteyen var, gel beni al diye bekliyordur, değil mi? Şimdi bu durumda bize desteğin en alt sınır çizgisi, yani hani mesela bir destek vardır ve o destek kırılır ama destek kırıldıktan sonra fiyat yukarıya döner ya, bunun sebebi bu. Orada alım isteği bloğunun en alt çizgisini aldıktan sonra artık oranın altı silipaj bölgesi olacağı için yeni istekler eklenmezse tabii ki fiyat o alım bloğu isteğinin en alt çizgisinden genellikle yukarıya doğru döner. Şimdi bu alım bloğunun en alt çizgisi altmış beş bin yedi yüz dolar arkadaşlar. Bu da en azından bize fiyatın dönebileceği ilk yer olarak bize bir seviye veriyor. Şimdi bu seviye aynı zamanda burada da size realizasyon bölgesinden de bu seviyeyi size destekleyebilirim. Ama bir saniye öncesinde dirençlerimizi de burada hatırlatmamda fayda var. Şuna dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Fiyat düştü düştü, burada alım bloğuna geldi ya, fiyatın üstü şuraya kadar, yani yetmiş bin dolara kadar boşluk. Eğer olur da ben videoyu YouTube'a koyana kadar veya montajlayıp YouTube'a koyana kadar ya da Koyduktan birkaç saat sonrasında taker likidite akışında bir değişim olur. Yukarı yönlü bir alımlar gelmeye başlar. Özellikle de Binance tarafından alımlar gelmeye başlar. Eğer olur da böyle bir şey söz konusu olursa fiyat buradan çok rahatlıkla yetmiş bine kadar zıplayabilir. Çünkü burası boş bölge. Burası arazi. Burada istediği gibi fiyat drift atabilir. Karşılaşacağımız ilk direnç artık bu saatten sonra yetmiş bin. Onun üstünde zaten evladiyelik olduğunu düşündüğümüz yetmiş iki bin direncimiz var. Şimdi altmış beş bin yedi yüzü bir de size burada realizasyon bölgesine göstermek istiyorum demiştim. Şimdi ona gelelim. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız son birkaç yapmış olduğum videoda ilk destek seviyesi olarak size altmış sekiz bin iki yüz seksen sekizi yani realizasyon bölgesi, on-chain'deki realizasyon bölgesi olan seviyeyi söylemiştim. Bunu söyleme nedenim realizasyon çubuğunun bakın geçmişi oranla en yüksek çubuk olmasıydı. Yani burada ne vardı? Burada alıcılar ve satıcılar çok fazlaydı. Bitcoin'in en çok el değiştirdiği fiyat altmış sekiz bin iki yüz seksen sekizdi. Bu bize ilk etapta destek olarak çalışır demiştik ki fiyat ilk düştüğü zaman hatırlarsanız arkadaşlar altmış sekiz bin üç yüzlere dört yüzlere kadar düşmüştü. Aslında destek olarak görevini gördü arkadaşlar. Peki şimdi bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bu tek başına bir fiyat, evet, ama dikkat ediyorsanız realizasyon bölgesi burada. Bu bölgede oldukça kalabalık. Hani az önce maker likiditeleri anlatırken buradaki alım bloğunun en üst seviyesinin ilk etapta eğer alımlar gelirse yukarı yönlü dönebileceği, bir destek oluşturabileceği ama satışlar devam ederse de alım bloğunun en alt çizgisinin destek olarak çalışabileceğini anlatmıştım ya. Heh, aynı durum burada da geçerli işte. Realizasyon bölgelerinin en alt sınır değerlerine baktığımız zaman arkadaşlar altmış beş bin beş yüzü görüyoruz. altmış beş bin altı yüzü görüyoruz daha doğrusu. altmış beş bin altı yüz burada cebimizde dursun. Maker likiditelerde neydi? altmış beş bin yedi yüz bu cebimizde dursun. Şöyle hemen teknik analize geliyorum. yüz on bir günlük harekette ortalama kaçtı? altmış beş bin yedi yüz seksen bir cebimizde dursun. Short Term Holder Realized Price'e geliyorum. Bugünkü göstermiş olduğu değer ne? altmış üç bin yedi yüz. Short Term Holder Realized Price birazcık e, tam uymuyor ama diğer üçü birbirini fark ettiyseniz konfirme ediyor. Bu durumda şimdi fiyat düşerken hali hazırda Binance dahil olmak üzere diğer borsalardan satışlar devam ederken fiyatın en azından buradan dönme, dönmesini beklerim. Çünkü bütün verilerin göstermiş olduğu ortak seviye şimdilik bu arkadaşlar. Eğer fiyat buranın altına düşerse ve hele hele günlük bir kapatma yaparsa işte o zaman olayların rengi birazcık daha değişir.
Şimdi kısaca arkadaşlar özetle gün içi veriler bu şekilde. Artık dikkatli olacağız. Bol bol bu canlı piyasa verilerini takip edeceğiz. Ama videoyu bitirmeden de size kısa bir şey göstermek istiyorum izninizle. Arkadaşlar CryptoQuant'ın kurucusu Ki Young bir tweet atmış. Sizlere bu tweet'i göstermek ve sizi bu konuda bilgilendirmek istedim. Atmış olduğu tweette Taker Buy Sell Ratio'yu göstermiş ve Taker Buy Sell Ratio'nun çok büyük bir pik attığından bahsetmiş. Gerçekten sizin de gördüğünüz gibi çok iyi bir zamandır iyi bir pik atmış. Bu pikin sebebi olarak H T X Global borsasından altmış dokuz bin dolardan massive yani yüklü, çok yüklü bir long pozisyona girildiği bilgisini vermiş. Hatta bu bilgiyi verirken de geçmişten bir durumla bunu desteklemiş. Tweet'i, geçmişteki tweet'i sekiz Ağustos iki bin yirmi üç arkadaşlar. Bu tweetinde de şöyle benzer bir yatırım davranışı, yani Asya tarafından benzer şekilde çok yüklü bir long pozisyona girildiğini haber verdiği tweetini paylaşmış. Asya tarafının böyle bir davranış biçimi sergilemesinin sebebi altmış dokuz binden büyük, çok büyük bir long pozisyona girmesi demek Bitcoin'de bullish hareketler beklediği, yani bullish olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Yani ben size evet günlerdir orta uzun vadede ne için bullish olduğumu anlatıyorum ama tek bullish olan ben değilmişim. Asya tarafı da bullishmiş ve verileri de bu şekilde yansımış. Geçmişte de hatırlarsanız böyle bir yatırım davranışı sergiledikten bir ay sonra, bir buçuk ay sonra boğa dinamiği başlamış ve fiyat yetmiş bin lira kadar gelmişti. Aynı şey olur mu olmaz mı bilemeyiz ama Ki Young bizi uyarmak, bizi bilgilendirmek istemiş. Kendisine de buradan teşekkür ederiz. Bu dediğim gibi gün içi verilerle alakalı bir veri değildi. Bu sadece bir bilgilendirme tweetiydi. Sizin de bilgisi olsun istedim. O halde gün içerisinde Twitter ve Telegram'da canlı piyasa verilerini takip etmeye ve değerlendirmeye devam ederiz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.